Adı SAADGÜZELİ. 2018 yılının 71. tayı. Doğum tarihi 25 Mart 2018. Babası Özhaber, annesi Erdemli. Bu tayımızın cidago yüksekliği 158 cm, göğüs çevresi 180 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup Kral Ömer isimli tayla ana baba 1, Memduha, Özyel, Özpar, Rodosto, Asil Rüzgar, Babepir, Hızlı Asiye, Buruk Mert, Bestekar ve Mezit Haber isimli taylarla babadan kardeştir.